Kur korumalı mevduat sistemiyle baskılanan doların baskıya da artık karşı geldiği, tepki verdiği, 14 duvarın yıktığı bir ortamdayız. Yani bu bir taraftan da evet dünya global anlamda da bir sorun var ekonomik anlamda. Bütün bunları eklersek yani bu dövizin nereye gideceğini gösteriyoruz. Sert yükselişler mi bekliyoruz şu anda dolar TL'yi?
Ferit, geçen hafta 1.2 milyar dolar ilk defa artık kur korumalı mevduatın heyecanı bitti. Şirketlerin geçen hafta süresi doldu biliyorsun. O sebeple vatandaşlarımız artık 1.2 milyar dolar Türk vatandaşları yerleşikler döviz satın almışlar. Artık yerleşiklerin dolar pozisyonu azalmıyor. Geçen hafta 1.1 milyar dolar şirketler satmışlar. Onların da süresi bitti biliyorsun. Ne zaman bitti? 25 Şubat'ta. Haftaya, bugünden başlayarak haftaya açıklanacak verilerden göreceğiz ki her hafta 2 milyar dolar, 1,5 milyar dolar yerleşiklerin, vatandaşların döviz pozisyonları artmaya devam edecek. Bak iddialı konuşuyorum. Zaten 40 milyar dolarlık dövize çevrilebilir mevduat hesabı, kur korumalı mevduat hesabı, şirketlerin dövizlerini kurumlar vergisi istisnası karşısında toplamamıza, ihracatçıdan bu kadar zorla para almamıza rağmen şeyi vereyim. Merkez Bankası'nın özet bilançosunu tablo 9'da orada görülecek ki Ferit, geçen hafta en son 114 nokta kaça çıkmıştı? 114.01 milyar dolara çıkmıştı. Bu hafta 1 milyar dolar azalmaya başlamış. Bunu da sakın kimse yanılmasın. Bunun içinde Merkez Bankası'nın brüt rezervleri arasında bulunan altınlarımız, 41 milyar dolarlık altınımız, altının dünya piyasasında değer kazanmış olması sebebiyle 42.9 milyara çıktığı için rezervler daha az azalmamış gözüküyor. Ferit, bu anlaşıldı mı bilmiyorum.
Evet, evet.
Yani döviz rezervleri 2,5 milyar dolar geçen haftadan bu haftaya azalmış ama bilançoda bunun bu kadar çıplak gözükmemesinin tek sebebi bilançoda bulunan altınların dünya piyasasında değer kazanmış olması sebebiyle. Döviz kısmında 2,5 milyar dolar kaybetmişiz Ferit. Neye rağmen 40 milyar dolarlık bir kur korumalı mevduat şirketlerden, ihracatçılardan, bankalardan para topluyor olmamıza rağmen. Tablo bu.
Yani kur korumalı mevduatla döviz kurlarını düşürdük, enflasyonu da düşüreceğimizi göreceksiniz diyen Nebati var ya, hem kendisini kandırıyor hem milleti kandırıyor. Bu operasyon kapsamında 40 milyar dolarlık bir işlem yapılmış olmasına rağmen bir kısmı TL, bir kısmı döviz, döviz mevduatlarımız, rezervlerimiz eriyor. Benim hesaplarıma göre öyle görünüyor. 13 Nisan'la 18 Mayıs arasında biz tarihi bir ay yaşayacağız. Tarihi bir ay. Kaldı ki bunun üzerine olumsuz veriler de, olumsuz dışarıdan kaynaklanan dış dinamikler de işlemeye başladı. Önümüzdeki ay enerji ithalatımız, söylüyorum sevgili Ferit, Mart ayı enerji ithalatımız 8 milyar dolar yerine 12 milyar dolar olacak. Bak, bir aylık enerji ithalatından kaynaklanacak 4 milyar dolardan bahsediyorum. Bütün bunlar ısrarlı bir şekilde söylüyorum. Rusya savaşını, Rusya'nın saldırganlığını ne karşı Türkiye'nin, işte biliyorsun biraz içinde bulunduğumuz şartlar sebebiyle biraz tarafsızlık yapıyoruz ama Türkiye'nin menfaatleri bunu gerektiriyorsa yapalım, hiçbir itirazım yok. Her ne kadar saldırganlığa karşı tavrımızı açıkça ortaya koysak bile ulusal menfaatlerimizi korumanın gereği olarak düşün ki Ferit, pandemi sürecinin başlangıcında gelişmiş ülkelerin, Avrupa Birliği ve ABD'nin merkez bankalarının hinterlandındaki kendi ülkelerini aşmış oldukları 60 milyar dolarlık swap hattı. Şu dönemde bu uluslararası konjektürün elverişli olması sebebiyle böyle bir swap hattı açsak uzun dönemli çare değil ama kısa dönemli kurtarırız. Swap neydi? Borçtu. Ama neyi sağlıyordu? Rezerv paraysa neyi sağlıyordu? Döviz bolluğunu sağlıyordu. Ben bunu birkaç defa daha söyledim Ferit. Pandemi başladığında, yani korona salgını başladığında ABD, Avrupa Birliği ve Japon Merkez Bankası ve İngiliz Merkez Bankası bir araya gelerek yaklaşık dünyada 60 ülkeyi bu swap hattına dahil ettiler. Küçük ülkelere 15 milyar dolarlık, orta ve büyük ülkelere ise 60 milyar dolarlık bir swap havuzu oluşturdular ülke başına. Biz bu havuzun dışındaydık. Bu konjöktürden yararlanarak derken böyle bezirgan başılık yapalım demiyorum. Yani Türkiye'nin, düşünebiliyor musun? Şunu da söylememiz lazım. Rusya ile Ukrayna arasında savaş çıktı. Daha doğrusu Rus işgali başlayınca ekonomik yaptırımlar sebebiyle Rus rublesi %30 değer kaybetti.
Cephe ülkesi durumunda bulunan Ukrayna'nın silah sevkiyatını ve lojistiğini sağlayan Polonya'nın parası zlotisi %6,36 düştü. Türk lirası da %5,67 düştü. Diğer ülkelerin paraları düşmedi Ferit. Bak, bakar mısın? Biz cephe ülkesi değiliz. Lojistik sağlamıyoruz. Avrupa Birliği'nin silahlarını, cephanesini, uçaklarını, bilmem her türlü yardımını üzerimizden geçmiyor. Ona rağmen bizim kırılganlığımız Türk lirasının değerini sadece bu üç ülke olarak düşürmüş. Bunları gerekçe göstererek Montreux'u uluslararası yükümlülüklerimiz gereğince uygulayacağımızı, uluslararası hukukun yanında olduğumuzu, meşruiyetin yanında olduğumuzu, ülkelerin toprak bütünlüğünün yanında olduğumuzu beyan ederek hiç değilse bu 60 milyar dolarlık swap havuzunun içinde olmamız lazım Ferit. Bu çare değil, sakın kimse yanlış anlamasın. Sihirli çareler üretemezsiniz zaten. 20 yılla hesaplaşmayanlar, 20 yılda yapılan teker teker o büyük yanlışları masaya koymadan bu işlerin zaten köklü çözümünü birdenbire bulamayız. Ama ne söylemiş olduk? Şunu söylemiş olduk ki eğer döviz kırılganlığından kurtulmak önümüzdeki ay 13'ünden başlamak üzere, belki de işte bu ayın sonundan başlamak üzere kur ataklarıyla karşılaşmamanın yolu döviz bolluğu sağlamaktır. Döviz bolluğunun yolu hiç değilse bu aşamada 60 milyar dolarlık bir swap hattı oluşturmaktır. Yoksa ne olacak? 15,5-16 lira, 16,40 liraları zaten telaffuz etmiştik Nisan sonuna kadar. Telaffuz etmiştir derken de falcılık yaptık anlamında söylemiyorum. Bu rakamlar bunu söylüyor zaten. Yani bu paralar çıkınca nereye gidecek?
Evet.
Bir de önümüzdeki 1-2 ay hem Mart'ta hem Nisan'da döviz ihtiyacımız, ithalatımızın büyümesi sebebiyle artacak görünüyor. 2 ayda Ocak ve Şubat aylarında 18,4 milyar dolar dış ticaret açığı veren bir ekonominin dövizi böyle 520 milyar TL'lik kur korumalı mevduatla nebati yöntemleriyle döviz talebini, döviz kırılganlığını önleyebilmenin imkanı yok. Ferit, Rusya'nın saldırganlığı ortaya çıkınca hepimiz Rusya ekonomisine kulak kabarttık farkındaysan. Rusya ekonomisi 1.6 trilyon dolarlık bir ekonomi. Ne kadar rezervleri vardı Ferit? 640 milyar dolar. Ne demek bu biliyor musun?
%38 civarında milli gelirine göre rezerv biriktirmiş. Senin ekonomin ne kadarlık bir ekonomi? 802 milyar dolarlık bir ekonomi. Rezervin ne kadar? Brüt rezervin eksi 50 milyarı da saymıyorum. 114 milyar dolar, eksi 52 milyar doları saymıyorum. Onu da lütfen başka bir hesaplama yöntemiyle bir arkadaşımız hesaplamış. Onu da vereyim sana. Tablo 8'i. Burada da görülüyor ki Ferit, Şubat ayından başlamak üzere yolun sonuna, sonun başlangıcına gelmişiz. En son 48,6 milyar dolara düşmüştü eksi rezerv. Şubat'la birlikte tekrar 50,5 milyar dolara çıkmaya başlamış. İddia ederek söylüyorum, haftaya veriler açıklandığında bu rakamların her hafta 1-2 milyar dolar eksi eksi gitmeye devam ettiğini göreceğiz. Bu rezervlerimiz bu durumdayken, ithalatımız artarken, tarımda bile bağımlılığımız bu ölçüde artmış iken bizim döviz kırılganlığından kurtulmamızın imkanı olmadığı gibi kur korumalı mevduattan kaynaklanan riskler de Mart ayının sonundan başlamak üzere masanın üzerine gelecek. Nebati Bakan eklektik yöntemler olarak süper bono, süper tahvil veya göze alacaklar ki 4-5 3-4 lira dolar başına artışa razı olalım, bu 520 milyar çözülmesin diye göze alacaklar. Bütün bunları hesaplayınca ben zaten 16'lı, 16.40'lı rakamları Nisan sonunda öngördüğümü bu sebeple söyledim Ferit. Bu sebeple.
Evet.
Zaten altınla ilgili fikrimi biliyorsun. Bu kadar gerilim üst üste gelmiş ve dünya ender bir şekilde bütün dünyada enflasyonun en az 2-3 yıl kalıcı bir şekilde hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ekonomilerde devam edeceği ortadayken ve bu enflasyona karşılık ne kadar faiz artırırlarsa artırsınlar enflasyona karşılık gelecek bir faiz artışı yapamayacaklarından tasarruf aracı olarak, güvenli liman olarak altın önemini koruyacak ve artıracak. Bu faiz oranları demişken de şunu da söylemem lazım Ferit. Bugün açıklanan enflasyon oranından da anlaşılacağı üzere Türkiye Cumhuriyeti'ndeki politika faizi %14 iken %54,44'lük enflasyon oranı ne demektir? %40,44'lük negatif eksi faiz, yani enflasyon karşısında tasarrufçunun ezdirilmesi demektir. Eksi faiz %40,44 bir dünya rekorudur. Hiçbir ülkede böyle bir verinin, böyle bir eksi negatif faizin bulunmadığını ifade etmek isterim.